Arkadaşlar merhaba, hepinize keyifli, mutlu karantinalar <laughs> diliyorum. Bugün ayın hemen söylüyorum 4'ü. 4 Mayıs gün içerisinde videoyu çekip hemen montajlayıp akşama yetiştirmeye çalışacağım. Şimdiden merak eden arkadaşlarım olmuş. Hatta sabah tam ismini hatırlayamıyorum. Çok çok pardon. Bir arkadaşım yazmış. Nasılsın? Niye video yüklemedin? Merak ettik. Instagram kullanmıyorum. Sana maille ulaşmak istedim diye. Bu beni gerçekten çok mutlu etti. Çünkü yani bir şeyler paylaşıyor olabilmek, merak edilmek gerçekten çok çok keyifli. Başlıktan anladığınız üzere çok fazla uzatmamaya çalışacağım. Artık ben evde ne kadar sıkıldıysam gözlerime renkli lens taktım, renkli tişörtler, kırmızı rujlar, böyle yeşil tişört giyip üzerine kırmızı ruj sürecek kafaya geldim nihayetinde. Arkadaşlar sadece markete gidebiliyorum. Herkes gibi ben de. Karantina artık başladı. Bir süre yoktun diyen arkadaşlar için söyleyeyim. Bir gün anneme, bir gün kız kardeşime, bir gün hava almak için dışarıya çıktık. İşte yasaklar gelmeden ve sonrasında anca evle uğraşıyorum. Çamaşır yıkıyorum, yemek yapıyorum, ütü yapıyorum, temizlik yapıyorum derken bu sirkülasyon hep böyle gidiyor. Çok özel bir sebebi yok yani. Yaptığım alışverişler var. Tabii ki korekozmetik alışverişi yaptım fakat BİM'de de çok güzel ürünler buldum. Onlardan hemen hemen hızlıca bahsedeyim. Bu neyin? Mudo'nun. Mudo'dan iki tane tişört aldım. Biri üzerimde görmüş olduğunuz yeşil, yeşil bence bu. Yani mavi diyemeyeceğim. Su yeşili mi desem, yeşil ve oranj olarak geçiyor. Şöyle 30 liraya almıştım tanesini. Medium beden bendekiler, minik bir cebi var. Kumaşı çok hafif, böyle incecik, rahat evde giyilebilecek basic tişörtlerden. Ben bunları evde kullanmak için aldım. Bu biraz şu an sanki kamerada turuncu gibi duruyor ama tam bir hardal rengi. Ben daha sarı olduğunu düşünerek almıştım bunu. 30 lira için bence gayet ideal. Trendyol üzerinden aldım Mudo'dan. Üzerimdeki de ise böyle duruyor. <laughs> Gayet iyi bence. Bence şöyle bir şey var. Mesela ben temizlik yaparken farklı giysi giyerim. Evde işte yemek yapacaksam, çok çamaşır sulu işlere girmiyorsam ev kıyafetim farklıdır. Dışarıya da evde giydiğimi giymem. Yani dışarıya çıkarken mutlaka üstümü değiştiririm. Gelirim hemen üstümü değiştiririm. Bazıları var mesela sabah kalkıyor, o kıyafetle güne devam ediyor. Ben maalesef o şekilde değilim. Evdeyken çok rahat edemiyorum. O yüzden evde böyle tight, short, hafif tişörtler geçiştiriyorum. Bu gereksiz bilgiyi de neden söylediysem işte o yüzden ev tişörtü diyorum. Şimdi korekozmetik alışverişinden biraz bahsedeyim. Justin Beauty'den alışveriş yaptım.
Elimdeki salyangoz içerikli gece maskesi bitti bitecek. Son iki akşamını yaşıyor benimle. Şöyle Mizon'un gene salyangoz serisinin ben minik bu sefer setini almak istedim. Setin içinde neler var hemen şöyle bir göstereyim. Kremi, esansı, toniği ve temizleme köpüğü. Şu şekilde. Bunların boyları gerçekten çok büyük bence. Krem 15 ml diye biliyorum. Diğerleri üstüne yazmıyor ama 30'luk herhalde bunlar. Baya baya büyükler. Esans ve toniği uzun zaman kullanabileceğimi düşünüyorum. Kremin şu minnoşluğuna bakar mısınız? <laughs> Çok hoşuma gitti. Şimdi biraz daha size krem kaplarını göstereceğim neden heves yaptığımı. Böyle bir set aldım. Trendyol üzerinden aldım ben bunu. Kendi sitesinde 199 liraydı. Trendyol'da işte bir şey indirimleri vardı geçenlerde. Oradan 149 liraya aldım. Trendyol üzerinden alışveriş yaparsanız size tester gelmiyor. Bu Justin Beauty'de de böyle, Korendy'de de böyle ya da işte farklı birçok marka genelde yolluyor ama bunlar yollamıyor. Sonra kendi sitesinden güneş kremi stokladım. Şöyle Cosrx'in bir tane güneş koruyucusunu aldım. Bu zaten benim uzun zamandır kullandığım bitti. Şimdi farklı bir markaya geçtim fakat geri dönüş yapacağım bir ürün. Bunu benimle birlikte iki kişi daha denedi. İkisi de çok beğendi. Cildinizde bir ağırlık asla yapmıyor. Yağlı ciltler yağlı gibi görünmesine rağmen çok rahat kullanıyor. Mis gibi bir aloe vera kokusu alıyorsunuz. Yani yeşil yeşil bitki bitki kokuyor. Asla dediğim gibi cildimden kusmadı, yüzümde şuralarda topaklanmadı ki bazı güneş koruyucularda bende böyle sıkıntılar olabiliyor. Bunda asla öyle bir durum yok. Cildinizi yumuşacık yapıyor. Herhangi bir iritasyon, bir sivilceye yol açmadığı için ben bunu stokladım. Ve bir tane de Manyo'nun şöyle E vitaminli ampulü çıkmıştı. Yeni geldi yani, yeni çıkmıştı derken şöyle bir E vitamin ampulü aldım. Bunun hakkında herhangi bir bilgim, fikrim, hiçbir şeyim yok. Denemedim. En kısa zamanda deneyeceğim. Dediğim gibi Justin Beauty'nin kendi sitesinden alışveriş yaparsanız şöyle birkaç tane ürün testleri koyuyorlar. Gelelim bir diğer alışverişime. İki tane güneş koruyucu almıştım. Bunun biri sizin, çekilişe koyacağım. Çekiliş için bitiş tarihini zaten ben aşağıya yazmıştım. Videoları düzenli takip edip aşağıda açıklamaları okursanız orada bitiş tarihi yazıyor. Muhtemelen bayram civarına denk geliyor. Tam bitiş tarihinde çekilişi sonlandıramasam da ben hemen bayram bittiği gibi çekilişi sonlandıracağım. Diğer iki parçaya bölmüştüm. Yani iki bölüm, iki kazanan olsun istemiştim çekilişte.
O yüzden bittiği gibi diğer videoyu da hazırlayıp hemen yayınlayacağım. Çekiliş videosunu, yani iki kazanan olsun istiyorum. Arka arkaya gitsin ürünler. Bunu koymaya karar verdim çekilişe çünkü ben çok beğendim. Umarım siz de beğenirsiniz. Gene Manyo'nun çay ağacı yağı içeren yatıştırıcı, sakinleştirici bir yağını aldım. Elimdeki çay ağacı yağı bozulmuştu malum. Henüz bunu açmadım. Herhangi bir fikrim de yok. Video çekmeyi bekliyordum. Her akşam olmasa da, yani şurada bile buram buram çay ağacı yağı kokuyor. Her akşam olmasa da cildimin çok böyle sivilcelerin arttığı dönemlerde ara ara kullanırım diye düşünüyordum. Gene böyle testerler çıkıyor. Kendi sitesinden alışveriş yaparsanız. İyi mi kötü mü bilmiyorum. Yani Trendyol'da indirimler güzel oluyor. Tester yok. Kendi sitesinde fiyatlar yüksek, tester var. Geldim Korendy'den alışverişe. Bunu da Trendyol'dan aldım. Bakın bunda da tester yok. Sadece son kullanma tarihleri için bant veriyorlar. Şöyle bir sülfür kremi aldım. Sülfür kükürt olduğu için şimdi hemen üzerine ne yazıyor size onu okuyayım. Yatıştırıcı ve arındırıcı jel, cildi kurutmadan yatıştıran bu jel cildin gözeneklerini fazla sebumdan arındırır. Ben sadece sivilce olan bölgelere uyguluyorum. Biz Bursa'da kaplıca olayına çok alışkınız. Özellikle kükürtlü su olduğu için kükürtlü kaplıcalar burada çok çok fazla var. Kremi ilk kokladığımda pek bir koku almadım. Eşime dedim ben kükürt kremi aldım. Kokar o dedi. Dedim kokuyor yani. Evet, kükürt kokuyor. Kremi sürdüm. Şu bölgelerimde işte sivilceler var. Daha henüz yeni. 3-4 gün falan oldu ben bunu kullanalı. Yatıştırıyor mu? Dediğim gibi daha 4 gün oldu. Yani çok işte böyle deneme aşamasındayım. Şunu söylemeye çalışıyorum. Biz kükürt kokusuna alışkın olduğumuz için ve kaplıcalara çok alışkın olduğumuz için Bursa'da şöyle bir his uyandırdı bende ve ben bunu sürdükten sonra soda içiyordum. Soda içiyorum, içiyorum ve dedim ki aa, kükürtlü suyun olduğu bir kaplıcada tam içinde oturup soda içiyormuş <laughs> hissi veriyor. Müthiş buram buram bir kükürt kokusu alıyorsunuz. Krem çok çok tavsiye edilen, çok önerilen bir kremdi. 160 lira civarında bir krem. İşte sülfür içerikli, cildinizin tüm yüzünüze uygulanabilecek bir kremmiş. Ben sadece sivilce bölgelere sürdüm. Ha, yatıştırıyor gibi ama daha 3-4 kere denedim. Tam olarak bilemiyorum nasıldır. Deneyimlemeye devam edeceğim. Artık sivilceler benim, herkesin o kadar canını sıkmaya başladı ki ne yol varsa hepsini deneyeceğim. Azimle, hırsla. <laughs> Yani hava ısındı, ben birkaç gün böyle uzun saat maskeli kaldığımda hemen yüzümde bir şeyler hortladı. Bu arada camı kapattım. Dışarıda çimler kesildiği için bahçede müthiş bir motor sesi geliyordu. Cam kapatınca da burası sıcak olmaya başladı. Böyle arada bir terleyebiliyorum. Neyle devam edeyim? Korendy Beauty. Şöyle kendi sitesinden alışveriş yaptım. 2 tane temizleme jeli aldım. 2 tane temizleme jeli aldığım için 2 tane tester ürün gönderdiler. Korendy Beauty'de Innisfree markasının temizleme jelleri indirim yoktu. Normal fiyatlarıydı. Benim ihtiyacım vardı. Bu salisilik asit içeren temizleyici jeli. Bu da Jeju Adası'nın gözenek temizleme köpüğü. Bunun değişik bir modeli şu an bende var. Kullanıyorum. Müthiş memnunum. Duşta bunu kullanıyorum. Zaten onu kullanmaya başladıktan sonra bir gaza gelip hemen aldım. Kore sitelerinde, Kore kozmetik alışveriş sitelerinde şöyle bir sıkıntı var. Çok sevdiğiniz bir ürünü alıyorsunuz ve sonra bir daha yok. Gelmiyor, stok gelmiyor, geliyor hemen tükeniyor gibi gibi gibi. O yüzden bulmuşken bunları yedekledim. Hiç açmadım. Koruma bantları var içerisinde. O çok güzel bir olay. Şöyle. Severek kullandım. Kullanmaya devam ediyorum. Şundan çok umutluyum. Salisilik asit var. Bakalım nasıl gidecek. Innisfree markası güzel bir marka. Ben bu markanın gözenek temizleme yıkama köpüğüyle birlikte kil maskesini de kullanıyorum. Hani sürekli kavanozlu siyah gösterdiğim kil maskesi. Mesela onlar stokta yoktu. Şimdi onlar da stoğa girmiş. Kokomo'da var. Onda ilgilenen varsa kil maskesine göz atın. Bence çok güzel. Kokomo'dan alışveriş yaptım. Bu geleli daha 10-15 dakika oluyor. Sabahları kullanmış olduğum salisilik asit ürünüm bitti. Normalde ben Revolution'ın salisilik asitini alıyordum. Watsons'larda şu an stokta yok. Çözeltisi var salisilik asitte, o da stoklarda yok. O yüzden ben de şöyle Nacific markasının yağ nem dengesini sağlayan, cildi kurutmadan bakım yapan, yani gözenek, yağlanma ve hatta leke de yazıyordu sitesinde, üzerinde çalışan bir serumunu aldım. Tam dediğim gibi yorum yapabilecek durumda değilim. Ölü derilerden temizliyormuş, geniş gözeneklerden kurtarıyormuş beni. Bir de yağ ve nem dengesini sağlıyormuş. Şöyle 50 ml'lik bir serum. Kendi sitesinden aldım, dediğim gibi 700 lira gibi bir civarı vardı. Şöyle düşündüm, yani make-up değil, Revolution Skincare'in Zaten hiçbir zaman indirimlerde bulamıyorum salisilik asitini. Bulduğumda da 130 lira civarında oluyordu. 30 ml'lik bir ürün 130 lirayken bu 50 ml'lik ürün 200 lira, çok da abartılı gelmedi. Zaten çok da fazla, yani bugünlerde alternatifim yoktu, aldım. Bunlar da kutuya şöyle yeni gelen markalara Haruharu'nun herhalde bu temizleme bir şeysi. Testerını koymuşlar. It's Skin'in bir tane testerı var ve Heimish markasının testerı var. Ben de tester olayı var. Dediğim gibi birçok ürünün ben testerını kullanarak normal boylarını aldım. Geçen gün evde krem kutusu arıyorum. Biriktirdiğim testerlar var. İçine koyacağım kullanmak için. Hani deneyeyim birkaç gün diye. Çünkü her gün poşetten al, onu sür. O kağıdı açtığınızda dökülüyor, dökülmüyor, sevmiyorum. Onları bir kaba boşaltıp oradan düzenli kullanmak amacındaydım. Böyle de garip takıntılarım da vardır benim. Evde boş krem kutusu bulamadım. Çünkü Allah ne verdiyse hepsini atmışım. Evde hiçbir şey tutmadığım için onu kız kardeşime sordum. Ben de yok, ben de tutmuyorum, ben de atıyorum dedi. Anneme sordum, yok bende sana yarayacak krem kutusu çıkmaz dedi. Onda büyük kremler varmış. Ben krem kutusu bulamadım. Hiçbir yerde bulamadım. Sonra ne yaptım? Gittim para verdim aldım ve o kadar canım sıkılmış ki. <laughs> Gittim 20 tane kutu aldım çok anlamsız bir şekilde. 10 tanesi böyle beyaz, 10 tanesi böyle siyah. Ben normal gündelik kullandığım kremleri de büyük boyutlarda alıyorum. Daha ekonomik oluyor benim için. Eğer sevdiğim bir ürünse büyük emelini almak daha mantıklı oluyor. Ama onları bir yere giderken koca cam kavanozu taşımak bana çok mantıksız. O yüzden şöyle 30 ml'lik kutular <laughs> aldım. Dedim ki bunların içine refil yaparım, koyarım, öyle gider. Başka şeyler de koyarım ben, tırnak jeli falan da karıştırırım. Şöyle boş kutular aldım. Bunları Trendyol'dan aldım. Çok anlamsız ama göstermek istedim. Tırnaklarla ilgili abla tırnak bakımını işte nasıl yapıyorsun, nasıl ediyorsun falan. Arkadaşlar benim şöyle tırnaklarımı göstereyim. Bunlar jel tırnak ve kendim yapıyorum. Çok da iyi olduğumu söyleyemem. Yamuk yumuk zaten, çok düzgün de değil. Yeni yaptım bunları. Şöyle bir şey, ben jel tırnak yaptırıyorum. Akrilik yaptırıyordum. Fakat bu pandemiler başlayınca ilk gittiğim yer eşimin yeğeni Rusya'da yaşıyordu. Bir Rus'la evli. Natalya yapıyordu benim tırnaklarımı. Pandemi çıktı, şehir dışına çıkamamaya başladım. Farklı bir şehirdeydi. Sonra burada bir gene yabancı Ukraynalı bir bayana gitmeye başladım. O kendi evinde çalışıyordu.
Yok evine taşıdı. Hadi başka adrese gitmeye başladık. Yakınımdaydı çünkü. Sonrasında bir dedi ki mesela Ukrayna'ya gidiyorum, bir süre yokum, gelince haber veririm. Siz öyle tırnaklarla kalıyorsunuz. Şu meret de şöyle bir şey, neye alıştıysanız ona devam etmek istiyorsunuz. İşte o kişinin el yatkınlığı, sizin istediğiniz gibi tırnak yapmasına velhasıl gittiğim yerler pandemi süreciyle bir açılıyor bir kapanıyor, bir açılıyor bir kapanıyor. Ben yarım tırnakla kaldım falan filan derken kendim öğrendim. Malzemeleri aldım, işte makinamı, jellerim, her şeyim evde. Çok düzgün yapmıyorum, yapamıyorum. Hani video çek diyenler oldu. LED işte lambalarla nasıl yapıyorsun gibi. Çok düzgün yapamıyorum. Sadece kendi işimi kendim görmeye çalışıyorum evde. Kendi kendime işte bir şeyler yapmaya çalışıyorum. O yüzden hani tırnak bakımı, manikür ürünü çok göremezsiniz. Ben de kuru manikür cihazım var. Onunla yapıyorum. Fakat et kesmek falan sevmiyorum. Et kesmek çok uzun zaman yaptırmıştım. Etlerimi aldırmıştım ama yaptırdıkça daha böyle bir istiyor, sürekli dökülüyor. O yüzden hani itebildiğiniz kadar yağlı ürünlerle itin. Daha ne diyeyim? Yani en azından ben öyle yapıyorum. Önümde şöyle bir maskara var. Bu da benim değil. Bu da size gidecek. Ne alaka? Şimdi BİM'den aldıklarımı göstereyim size. Geçen haftalarda gittim ve dün gittim. Bunları göstermek ne kadar <laughs> mantıklı bilmiyorum. Bunları size çekiliş için aldım. Fakirin şöyle 200 santigrat dereceye çıkan saç düzleştiricisi. Seramik plak. Ve hiçbir bilgim yok. Bilmiyorum. Şöyle bir temizleme cihazı aldım. Bunları da buraya koymuşum. Dediğim gibi çekiliş tarihi gelsin, hemen çekeceğim. Göndereceğim onları da bir an önce gitsinler. 12'li kaşık spatula seti buldum. Bambu. Çok hoşuma gitti. Mutfak gereci de göstereceğim çünkü şimdi size. Bu 12'lisi 60 liraydı. Şöyle silikon uçlar var. Tahta kaşıklar. Minnoş minnoş. Ben böyle zamazingo şeyleri çok seviyorum. Bunları kahvaltıda işte ekmek koymak hoş, ne kadar ekmek yemesem de sunum böyle poğaçadır bir şeydir koymak için aldım. 10 liraydı bunlar. BİM'i çok seviyorum. Ben bir BİM fanıyımdır eskiden beri. Bunlar da şöyle işte gene patates kızartmasıdır, hamburgerdir, bir şeyler böyle içine yağlı kağıt koyarak servis yapabileceğiniz güzel ürünler. Cazam! Tak. <laughs> Ben Tangle Teezer almak istiyordum, düşünüyorum. Hep öyle bir fikir var aklımda, alsam mı alsam mı, yani 100 küsür liralarda bir tarak için değer mi diye. Sonra baktım, gördüm ki birebir en yakın buymuş herhalde Tangle Teezer'a. Çünkü ben böyle modelini almak istiyordum. Güzel mi? Güzel, bir tanesini kullanıyorum. Gayet böyle arada bir elektriklenme yapsa da güzel tarıyor, açıyor benim saçlarımı. Özellikle şu karpuzlu olanı. Sevdiğim taraklardan ve BİM'de gelince şöyle stokladım. Çünkü bir çantaya atarım, bir banyoda durur derken öyle gider bende onlar. Sonrasında şöyle doğal kabak lifinden bir lif. Bir tarafı lif, bir tarafı böyle yumuşak, böyle kese gibi. Bundan aldım. Kollarda böyle pütür pütürler oluyor ya da bacakta işte pütür pütürler oluyor. Aşırı sert, nasıl olacaksa bu da yumuşayacak herhalde ısınınca. Bunu da BİM'den aldım. Bizde mesela Bursa'da hamam kültürü dediğim gibi çok olduğu için bizim Bursalılar tatile bile gitmeden önce biz hamama gideriz. İyi bir kese yaptırırız. Ölü derilerden arınırız. Sonra denize gideriz ki soyulmayalım diye. Severim böyle şeyleri. Kokteyl kürdanlarından aldım. Bunlar çilekli, çok cici değil mi? Meyvelere falan koydum. Bir iki çok hoş oldu. Şu ananaslı. Bunların Trendyol'da fiyatlarına baktım. Çok yüksekti yani. Bu kadar desenli değil, 30 lira civarındaydı. Ben orada 6.90 aldım BİM'den. Bu tip böyle gereksiz şeyleri seviyorsanız güzel. <laughs> Sabun aldım. Bu limonlusu. Ben bunların bu kadar güzel koktuğunu tahmin etmiyordum. Maskeyle gittiğim için hiç orada koklayamadım. Koku alamadım. Eve gelince dedim süper. Hatta eşim limonluyu hemen dedi bana ayır, ben kullanırım. Kavunlu. Çilekli. Çilek kokusuna zaten aşırı bayılıyorum. Ve bence en güzel kokulardan biri karpuzlu. Müthiş, buram buram karpuzlu sakız gibi kokuyor. Kolonyalar. Bu kolonyalar BİM'de 5.90. Sonrasında nereye gittim? File markete gittim. Kız kardeşimin evinin altında. Orada 7.50 idi. Yani çok bir farkı yok. Şöyle sprey. Ben kolonya severim fakat en nefret ettiğim şey limon kolonyası kokusudur. Her tür kokuyu çok severim ama limon kolonyası kokusu nefret ötesi benim için. O yüzden limon kolonyası hariç tüm şeylerinden aldım. Şurada masamda da var. Yeşil çaylısı. Bu bence bir erkek kokusu. Marin diye geçiyor, Dipsy. Yani erkek parfümü gibi. Bu da işte güzel çiçekli sakura kokusu. Ve bir de BİM'den şöyle tamamen deseni için almış olduğum avokadolu ve Hindistan cevizli temizlik bezlerinden aldım. Bu alışveriş videosu bu kadar olsun. Bence çok baymadan. Ben videoyu gideyim hemen montajlayayım.
Ve yayınlayayım. Yarın bir ara vereceğim. Evde işlerim var. Yarından sonraki gün hedefim bir makyaj videosu çekmek. Bu ay içerisinde bir iki tane makyaj videosu çekmek istiyorum. Çünkü makyaj dolabımı da düzenliyorum. Kullandığım, kullanmadığım, uyan, uymayan ürünleri çıkarıyorum. O yüzden yarın değil öbür gün umut ediyorum bir aksilik olmazsa makyaj videosu gelecek. İzlediğiniz, sabrettiğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.